Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Market kanalına hoş geldiniz. Bugün 13 Eylül Pazartesi, oldukça hareketli bir gündü. Litecoin dahil olmak üzere bir skandal yaşandı. Litecoin elbette burada baş aktörlerden biriydi. Bunu değerlendireceğiz. Visa CEO'sunun Kelly'nin söylediklerini değerlendireceğiz. Önümüzdeki dönemde neler olabilir bunları değerlendireceğiz elbette. Temel gelişmeler var. Bazı gelişmeler var sektöre dair. Ve aynı zamanda Bitcoin'in ve Litecoin'in gün içindeki hareketine ve piyasaya yansımasına birlikte bakıyor olacağız. Hemen videoya geçmeden önce Kripto Market kanalına abone olup videoları beğenip elbette bildirimleri açarsanız bana destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda Twitter'da da sevgili dostlarım iyi Berke Oktay adresini takip edebilirsiniz. Burada da paylaşımlar yapmaktayım. Dilerseniz Litecoin'in bugünkü skandalına gelelim. Şimdi Litecoin Vakfı Walmart ile anlaştığına yönelik bir haber paylaştı bugün. Ardından bu silindi. Hatta burada Litecoin yaratıcısı Charlie de bazı yorumlar yapıyor. Bunu retweet demek yanlıştı. Daha sonra hızlıca sildik ancak hasar aldık. Litecoin Vakfı da Walmart ile bir ortaklık yapmadıklarını açıklamış. Yani fiyatlar zaten dalgalandıktan sonra bunu sonradan açıklamanın hiçbir anlamı yok. Ortaklık olmadığının. Burada ben çok masumane bir hata olduğunu düşünmüyorum. Farklı yorumlar da gördüm. İşte bu tweet kaydedilmiş sanırım. Bir süre sonra zaten açıklanacaktı vesaire diye. Yani böyle bir tweet kaydetmenin ne gibi bir mantığı var? Çok mantıklı gelmedi bana. Şimdi piyasada bunun açıkçası bir FUD'a dönüşmesinden ziyade önümüzdeki dönemde Litecoin artık şu anda kaçıncı sırada bilmiyorum ama hep ilk 10'daydı. Uzun bir süre boyunca Litecoin bakın 15. sırada, piyasanın gediklerinden biri. Litecoin'de bile bu tarz bir sıkıntı olması, ben korkuyorum ki regülatörlerin piyasaya iyiden iyiye giriş yapmasından elbette endişelenmiyor değilim. Bu kısa vadede fiyatları düşürebilir. Yani bu bahaneyle belki de bu bir, bilemeyiz. Yani planın bir parçası dahi olabilir. Çünkü çok saçma bir gün geçirdik. Bence çok anlamsız bir hareket. Bunun ardından kısa süreli bir düşüş olursa neler olabilir? Şimdi bunu değerlendirmek isterim. Benim buradaki korkum bu. Yani artık piyasanın zaten birçok konuda Regülasyonlara açık bir hale gelmesi. Ardından bu tarz bir haberde bakalım piyasa buna nasıl tepki verecek. Bugün nasıl tepki vermiş buna bakalım. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar, Litecoin'deki bu hareket gerçekleşirken turkuaz bölgemize tekrar bir fitil geldi. 46.900 dolar seviyelerine. Bakın tam bir fitil geliyor. Retio zaten bunun doğru olmadığı haberleriyle birlikte çöküş başlıyor. Düşüş devam ediyor. Bugün yeni bir kapanış açısından bilmiyorum, belki olacaktır ama son haftalardaki en düşük fiyatlarımızdan birini gördük. 43.000 dolara kadar düştük. Burada turkuaz bölge geçilmediği müddetçe mora yaklaşabiliriz. 41.000 dolara. 38'lere bir fitil gelebilir ama 41.000 dolarlar mümkün olabilir. Kaldı ki şöyle bir durum var. Eğer bu olay büyürse ya da daha farklı kötü haberler gelirse arkadaşlar şu durum gerçekleşebilir. Bitcoin tekrar bu bölgeye yaklaşabilir arkadaşlar. Yani 30-35 bin dolarlara burada tekrar deneyebilir. Ve açıkçası belki daha aşağısına düşebilir ama fitil olarak kalabilir. Burada bildiğiniz gibi düşüşler Bitcoin'de kimi zaman oldukça hızlı ve kısa süreli oluyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu bölgede özellikle çok hızlıydı. Yani düşüş hızlıysa arkadaşlar fitil olarak kalıyor genelde. Bunu da söyleyeyim. Burada da bunu yaşadık. Özellikle bir hafta içinde ciddi bir düşüş olursa o genelde fitil olarak kalıyor. Bunu genelde alım fırsatı olarak değerlendiriyorlar. O tarz bir hamle gelirse önümüzdeki haftalarda bunun fitil olarak kalacağını ben düşünüyorum. Ardından Bitcoin'de çok hızlı bir yükseliş süreci başlayabilir. Bunu söyleyeyim. Yani bu bölge denenirse özellikle regülasyonlar bahanesiyle bu bölge denenirse hızlı bir yükselişin olacağını düşünürüm. Bu sadece altcoin'lerin bazılarına, özellikle ilk yüzün dışındakilere problem olacaktır. Yani ilk yüzün içindekilerin çok ciddi bir trend problemi yaşayacağını ben düşünmüyorum. Özellikle yeni altcoin'lerin, bunu söyleyeyim. Onlar da hızlı toparlayabilirler. Şimdi Litecoin'in bu skandalının bu tarz bir etkisi olmasından korkarım. Ama bu bir senaryo sadece. O yüzden şu anda zaten bizim için şöyle değerlendirelim. Yani turkuaz ve mor bölgesinin arasındayız ve sadece bu bölgeyi değerlendirmek yeterlidir. Şu alanı değerlendireceğiz. Dirençlerimiz geçilemedi. Bakın bu bölge kırıldı. Bu hareket yalnızca Huobi'de oldu arkadaşlar. Yani Binance'de vesaire bu bölge denenmedi. Bunun denenmediğini düşünürsek bu bölgemiz kırıldı. Turkuaz bölgemiz kırıldı. Kanalımızın alt bandı kırıldı. Turkuaz bölge kırıldı. Hem bakın hem şu yatay hem bu bölge kırıldı. Test edildi. Düşüş tekrar test edildi. Hızlı bir mora düşüş olabilir. Morla turkuaz arasındayız. 41.000 ve 47.000 şu an için en kritik seviyeler olarak gözükmekte. Bunu altını çizeyim. Bunun altını çizeyim. Şimdi Hazır Litecoin skandalı demişken bir Litecoin'e bir kısaca bakmak istiyorum. Litecoin'de sevgili arkadaşlar, evet. Bakınız tekrar 170 dolara gelen bu haftada Litecoin bir yalan haberle, bir skandalla tekrar sarı bölgeyi test etmiş. Bizim için 230 dolar bölgesi zaten geçtiğimiz haftalarda hedef olabilirdi. Bu bölge geldi. Satış gerçekleşti. Kısa vadede bu hareketi bekliyorduk hatırlıyorsanız. Tekrar 170 dolar bölgesine geldi. Tekrar bu bölgeye fitil geldi. Yani yanlış haberlerde Bitcoin ve Litecoin'de tam zamanında yalanlandı diyebiliriz. Enteresan. Bunları yıllardır aslında görüyoruz. Ama tabii ki burada niyet okumak benim asıl amacım değil. Şu an için 170 ile 230 arasındayız. Şöyle bir yorum yapmak da isterim. Litecoin özelinde söylemeyeceğim bunu. Bitcoin'de yükseliş gelirse ben birçok büyük kripto paranın, özellikle ilk 50 içindekilerin Walmart tarzında olmasa dahi olabilir de, onu da söyleyeyim. Yani beklentim artık o yönde olacaktır. Yani piyasanın 5-10 trilyona gittiğinde en büyük haberleri görürüz arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir kripto para çok enteresan yerlerle anlaşabilir. Bunu zaten geçtiğimiz senelerde konuşuyorduk. Yani fiyatlar yükseldikçe enteresan haberler gelir. Normalde tam tersi olduğu düşünülür. Tabii ki pozitif bir haber geldikten sonra piyasa yükselir. Bundan bahsetmiyorum ama geçtiğimiz 2-3 sene önceki haberlere bir bakın. Şu anda da piyasadaki anlaşmalara bakın. Çok basit bir şekilde söyleyeyim, yani en basitinden FTX borsası Stephen Curry ile anlaştı arkadaşlar. Miami Heat ile bir anlaşması oldu. Bazı şeyler çok hızlı gerçekleşiyor piyasada. Çok ciddi anlaşmalar var. Piyasa büyümeye devam ediyor. Burada da Litecoin, Walmart özelinde söylemiyorum ama genel olarak piyasanın büyümesi olası. Şimdi Polkadot arkadaşlar burada Polkadot arkadaşlar piyasanın güçlülerinden biri. Bu beklentilerimiz arasındaydı. Bakın özellikle mor bölgenin üstünde hala kalıyor olması. Yani bugün ciddi bir düşüş ama 30 dolarların üstündeydi Polkadot ve tekrar 35 dolar bölgesinin üstünde. Benim için şu anda bir 34'ün üstündeki günlük kapanışlar küçük bir zaman geçirse burada, özellikle konsolide olsa şu bölgede tekrar yükselişinin hızlı bir şekilde devamını beklerim. Ben Polkadot'tan uzun vadeli Güzel şeyler bekliyorum. Bunu da söyleyeyim. Uzun bir süredir konuşuyoruz Polkadot'u. Ben de yok, onu da söyleyeyim. Yani hazır videodayız. Bunu da belirteyim. Sadece bende olan altcoin'leri incelemiyorum. Sadece majör altcoin'leri incelemeye özen gösteriyorum. Ben de Polkadot geçtiğimiz günlerde alım yapmadım. Küçük bir alım yaptım ama daha çok FTT alımı yaptım. Bir küçük bir AVAX alıp sattığım oldu ama DOT'u şu an hodl etmiyorum, onu söyleyeyim. Arada küçük alım satımlar yapıyorum ama şu anda yok bende. Onun da altını çizeyim. Özellikle başka ne konuşabiliriz? Neo'nun zaten 45 doların üstünde, bakın tekrar bu bölgeye geldi. Yani bakalım bugün denedi mi? Bakın bugün tekrar denedi. Majör desteğimizin üstünde. Güzel. Yani Neo'nun bu bölgenin üstünde kalması güzel. 45, 43, 45 dolara dikkat edilmeli. Bu bölgenin üstünde kaldığı müddetçe problem yok ama aşağı sarkarsa yeniden bir 20-25 dolar denemesi ve ardından şu yaşanabilir. Bir süre akümülasyon olabilir. Bu da beni, daha doğrusu Neo yatırımcılarını üzer. Ben de şu anda Neo yok. Onu belirtmek isterim. Ethereum'la ilgili küçük bir yorum yapmak istiyorum. Videonun sonunda artık. Ethereum'da arkadaşlar şimdi kırmızı bölgenin üstündeyiz. Kırmızı bölgenin üstündeyiz. Bu güzel. Bunu konuşuyoruz ama aylıkta bu görüntünün biraz daha güçlü kalması gerekiyor. Yani şimdi göstereceğim. Aylıkta Ethereum'un biraz daha güçlü olması gerekiyor. Bu iki hafta içinde bir toparlanması gerekiyor. Özellikle şunu söyleyeyim. Yani bu ay piyasada bir düşüş olursa Ethereum'un görüntüsü beni biraz ürkütür. Şu hareketin bir negatif uyumsuzluğa yol açtığını söyleyebiliriz. Bu ay özellikle yükselişin devam etmesi lazım. Bakın burada fiyatımız yeni bir özellikle kapanış yaptı bu bölgede. Ama düşük bir tepe burada mevcut. Ethereum şöyle söyleyeyim, yani şu anda suya yazı yazmak gibi ay kapanışına daha çok var. Şunu söylüyorum. Yani bu kırmızı bölgeye dikkat edin. 2750-2900 dolar bölgesine dikkat edin. Bu bölge kırılırsa çok ciddi sıkıntılar olabilir. Ve bu çok hızlı olabilir. Yani bir şekilde şu bölgelere düşebiliriz. Enteresan haberler olur piyasada. Olmaz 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 değil biliyorsunuz. Uzun yıllardır burada olanlar bilir özellikle. Ve bir şekilde hemen toparlar. Ne olduğunu da anlamazsınız. O yüzden dikkat etmek lazım. Ben Ethereum'un da elbette zaten çok uzun süredir bu bölgeden beri konuşuyoruz. Ben Ethereum'un piyasada her zaman ilk 3 içinde 5 içinde olacağını düşünüyorum. Şu anda zaten ikinci sırayı bence hak ediyor. Onu da söylemek isterim.
Visa CEO'sunun buradaki açıklamasıyla artık videomuzu sonlandıralım. Kelly demiş ki tüm kripto para gelişmelerinin tam ortasındayız. Sektör ne kadar ilerler bilmek zor ama tek bildiğim Visa'nın tüm gelişmelerin tam ortasında oldu. Şimdi bu tarz şirketler piyasadayken zaten kripto paranın gerilemesi gibi bir ihtimalin olmadığını düşünüyorum. Popüler olursa payımızı almak için hazırlıklı olacağız demiş. Burada artık arkadaşlar birçok trendi birçok şirket, büyük şirket de desteklediği için piyasa artık belki de geri dönülmez bir yere gelmiş olabilir ama bu demek değildir ki alıyoruz, tutuyoruz, hiçbir şekilde satmıyoruz. Elbette kritik bölgelerde en azından bizim için kritik bir parayla buradaysak, önemli bir sermayeyi buraya soktuysak kritik seviyelere göre hareket etmekte de fayda var. Bunu da söylemek isterim. Tek bir coin'e ya da bir iki coin'e bağlı değilsiniz. Her zaman müsait durumda olan altcoin'ler ya da daha doğru bir Bitcoin giriş seviyesi olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Bu videonun böylece sonuna geldik. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Litecoin ile ilgili ve piyasayla ilgili. Şu anda Bitcoin'de bildiğiniz gibi bir aralıkta artık sıkıştık. Bu bölgeyi değerlendireceğiz. Önümüzdeki günlerde güncellemeyi sürdüreceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.